Herkese iyi geceler Car Sound Ambiyans takipçileri. Bugün 18 Aralık 2021, 2021'in sonlarına yaklaştık. Son 12 günümüz kaldı. Bugünkü araçlarımızdan biri Kia Sportage 2003, 2013 model bir araç. Bu aracımıza ambiyans aydınlatması yaptık. Normalde biliyorsunuz bu araçlara ambiyans aydınlatması yapılamıyor. Fabrikasyon çıkışlarında da yok. Bu araçlarımıza kendi tasarladığımız, patentini aldığımız ürünlerden kullanıyoruz. 4 kapıya özel geliştirdiğimiz kitlerden geliyor. Bu kardeşimiz telefon kontrollü istedi. Daha stabil olduğu için. 64 renk uygulama yaptık. 4 kapı, kapı ceplikleri ayak aydınlatma olarak. Orta konsülde istedi ama orta konsülde bir bombe olduğu için buraya bizim kitlerimiz tam oturmuyor. Hani çok güzel durmadığı için de yapmıyoruz. Ki zaten oturmuyor da tam yerine. Şöyle arka tarafı da gösterelim. Ön göğüs bunlarda olmuyor. Bakın kapalıyken göstereyim. Gerçi karanlık biraz ama. Yani bu araca sıkıştırma hortum ledler de olmuyor. Zaten pek tavsiye de etmiyoruz hortum ledleri. Ürünlerimiz 2 yıl garantilidir. İşçiliğimiz ömür boyu garantilidir. Evet, bu aracımızı da böylelikle bitirmiş olduk. Araç sahibimiz daha gelmedi. O yüzden ona söz hakkı veremeyeceğiz. Videomuzu burada bitiriyorum. Car Sound Ambiyans'ı takip etmeyi unutmayın. Sağ alt köşeden bildirimleri açın. Yeni araçlarla görüşmek üzere. Herkese iyi hafta sonları.